Acılara yürüyor korkmuyorum, arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum, herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim var da, alacaklıyım yıllardan. Bir başıma koyup gitme yar, önümüzde baharlar var, aldanma geçer ayazlar. Sensiz bana dünya dar, kapanmıyor açtığın yaralar, hesabını sorar yaradan.
Acılara yürüyor korkmuyorum, arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum, herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana serhoşum yollarda, kaybolmuş gibi gençliğim var da, alacaklıyım yıllardan. Acılara yürüyor korkmuyorum, arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum, herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana serhoşum yollarda, kaybolmuş gibi gençliğim var da, alacaklıyım yıllardan. Acılara yürüyor korkmuyorum, arada bir kalbini yokluyorum. Çiçekten, cennetten çiçek mi topluyorum, herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana serhoş yollarda, kaybolmuş bir gençliğim var da, alacaklıyım yıllardan.
Acılara yürüyor
Acılara yürüyor kokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum, herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana serhoşum yollarda, kaybolmuş gibi gençliğim var da, alacaklıyım yıllardan. Yolun ben yokuş hem karanlık, derdine dert ekleme dön artık. Gittiğinden beri peşimde yalnızlık. Kim dost kim düşman tanıdık, hep yalancı sözlere inandık. Güvendik olur olmadık.
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana serhoşum yollarda. Kaybolmuş gibi gençliğim barda. Alacaklıyım yıllardan, yıllardan, yıllardan. Ulan vay anasını, dünyanın sonuna geldik.